Evet arkadaşlar, geçmiş bayramın mübarek olsun. Bugün Samsunlu Çoban. Kurtçular burada. Sürü yatıyor. Biraderleri olarak bugün Samsunlu Çoban.
Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Çelebi. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma lütfen abone olunuz. Bu bizim büyümemiz ve videoların daha iyi olması için önemli arkadaşlar. Bugün koyunlarımızı kırkıyoruz. Daha birçoğunu kırktık. Daha kırkmaya da devam ediyoruz. Bugün sağ olsun abimler ziyaretimize geldi. Koyunları kırkmaya başladık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere işler güçler yoğun. Bir şekilde devam ediyoruz.
Evet dostlar. Burada babam burada.
Koyunlar kesiliyor. Çay içiyor.
Peder bugün biz de kardeşimize yardım etmeye geldik. Semaferimiz, sobamız. Babamla birlikte onlar biliyorsunuz sürüyü otlatıyorlar sürekli. Biz de onlara bugün yardım edelim diye bayram tatiline gelmiştik. Bu şekilde karavanda burada, gece burada yatıyorlar. Hayvanlarımız burada dinleniyorlar.
Lambalar yanıyor, lambalar da şey.
Havalar ısındığı için havalar ısındığı için koyunlar sıcaklardan etkilenmesin diye yünlerini bu şekilde temizliyoruz ki bu şekilde daha iyi besi alıyorlar.
Arılar da şey. Bunlar arıları.
Hem haşerelerden kolaycana temizlenmiş oluyorlar. Onlar olmadı mıydı sakırgalar, keneler, haşereler hayvanların kilo almasını engelliyor.
Arput arıları da
Havalar ısındığı için yaklaşık bir ay kadar da bir ay sonra kadar da keçileri kırpmaya başlarız. Bu taraflar sarmasın diye. Şu an koyunlarınkiler biraz daha acil. Bunlar da Kemal'in zalımları. Bunlar da büyümüşler maşallah. Bu da annesiyle birlikte kurtboğan Şila. Bunlar küçük yavrular. Videomuzu izlediğimiz için teşekkür ederiz.
oraları kurbanlıkları
Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bu kardeşimize bu şekilde destek çıkabilirsiniz.
kurbanlıkları çek, kurbanlıkların yerini.
Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Buralara da kurbanlıklarımızı yemlemiştik buralarda. Ama tabii artık kurban satışlarımız bitti. Bu şekilde teşkilat.
Gidiyor. Herkese iyi günler, iyi tatiller. Kendinize iyi bakın.